Arkadaşlar bugün Ayaz'la Skyblock'a devam ediyoruz ve yanımızda Ayaz var. Nasıl tek yedin lan sen? Kolaydı. Oğlum şu ya oğlum vurup durma tamam ya. Şunları kır da doğru düzgün. Ben adama baltayla vuruyorum, adam bana eliyle vuruyor. Arkadaşlar bu arada geçen bölüm Ayaz biraz fazla hile yaptığı için hileli aldığı tüm her şeyi kaldırdık. Kardeşim.
Elmayım ben.
Uhu. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Birazcık bunların büyümesini bekleyeceğiz. Böyle yol falan çekeceğiz. Mob farmı yapacağız bugün. Bu değil lan, bir dakika.
Arkadaşlar game over değil.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Bot.
Aa fidan çıktı lan. Şansa bak.
Ciddi misin oğlum? Vay canına. Şöyle şimdilik yapayım. Ayaz bak şimdi mob farmına gidiş yeri yapacağım da biraz aşağı.
Kaç, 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 kaç.
Böyle birkaç blok ileri gideceğiz. Bu arada bu yolda falan mobların doğmaması için böyle şeyden yapıyorum. Ayaz sen şu ağacı kırsana. Tamam. Bu kadar uzaklık yeter. Tamam. Bir de ben şöyle bir şey yapayım. Bu Ayaz buradan giderken düşer.
Elma çıktı abi, almam lazım onu. Elmayı almam lazım. Abi! Ama öldüm. Elmayı aldım ama öldüm.
Adam elmayı alabilmek için aşağı atladı.
Fidan düşmüş. Alın onu.
Sen neden şimdi bana vurdun?
Ne var?
He? Ayaz sen bayağı bir orada bekle. Bu video uzun olacak büyük ihtimalle bu arada.
<laughs> Adam elma için aşağı atlıyor. Ayaz, balta yapsana bana.
Yapayım aşkım. Yaptım aşkım. Aa.
Adam kullanmış baltayı bana atmış. Kendine yapmış adam baltayı. Bana kendi kullandığını atmış. Kardeşim gider misin?
Güven testi yapalım hadi. Hadi güven testi.
Elinle mi kırıyorsun?
<laughs>
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. Kardeş gider misin kardeş? Kırdın mı bu arada onu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Adam kırmış ya. Kırma oğlum şunları.
Mob farmı la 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 la. Mob farmı yapacağım dedim.
Tamam. Al şunu. Sen bayağı bir şey yap. Ağaç falan topla işte.
Ben yapayım ben bayağı bir şey. Oğlum biz mob farmı yapacağız da hunileri nasıl yapacağız?
Ağaç topla işte.
Bizim demir... Neyse zombiden demir alırız ya biz.
Biz demiri harbiden nereden bulacağız? Ayaz bize fazla odun lazım oğlum. Hiçbir şey yok şu an bizde. Biz neden şu an mob farm yapıyoruz ki? Lazım. Mantıklı yani, lazım. Ama odun yok oğlum. Odun için özel bir tane alan yapmamız lazım bizim.
Dur yapayım. Dur yapıyorum.
Ha. Aklıma çok mantıklıca bir plan geldi.
Oğuz gel yaptım.
He? Ne yaptın?
Bak.
Ver lan. Neden böyle atıyorsun? Onu nasıl yaptın lan, o kadar odun nereden buldun oğlum? Adam bir saattir odun kırıyor.
Ağaçlardan oğlum fazla fazla şeyimiz var ya.
Mantıklı, tamam. Tamam lan, anladık.
Artan odunlar bile var hatta.
Artan odun var. Onlar büyük ihtimalle biter birazdan. Çık bakayım. Adam hal lan.
<laughs> Oğuz altında blok var oğlum.
Ben kafana atlayıp vuracaktım da.
Ya oğlum niye vurdun bana? Ya niye vurdun? Ben de düştüm.
Yo, ben sana vurmadım, iftira.
Yalan, yalan söyleme. Yoksa sen de mi hile açtın?
Ha?
Ha diyor adam.
<laughs>
Oğuz Skyblock'ta X-ray açarsam ne olur? Ban yer miyim?
Adam Skyblock'ta X-ray açma planlıyor şu an.
Skyblock'ta X-ray yasakmış ya of.
Oğlum Skyblock'ta neden X-ray açıyorsun ki?
Çok farklı var ama.
<laughs> Adam bana vurdu. Lan oğlum uçma.
<laughs> Ya ben sana vurmadım. Sen bana vurdun. Ben yanına geldim sadece.
Geliyor yine.
Bak benim elmam var. Chatte var mı? Yok.
Ne o bakayım? <laughs> Tung tung sahurella capucci no ballerina tung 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 sahur. Lan ne yapıyorsun? Senin yüzünden. Burada nasıl mob doğsun? Ne yaptın?
Oğuz hadi demir çıkar. Onlardan.
Tabii efendim.
Çıktı mı?
Evet. Ver, gel dedi, vereyim demiri oğlum. Ayaz bak şimdi. Bunun üstünde dur, demiri vereceğim.
Aa!
Demiri vereyim mi? Al bakayım.
<laughs>
Suyu Herobrine sandım, çok korktum. Korkuma dur. Ayaz sen biraz... Sen ne yapıyorsun? Adam Game Mode'da bile oynayamıyor. Çık lan Game Mode'dan. OP hani almıştın lan kendin. Hayır oğlum. Ne yaptım lan ben?
Çete bir şeyler yazayım mı?
Yaz lan.
Aldım o filmi ben.
Ya nasıl Game Mode'dasın o zaman?
Ya oğlum Game Mode'da değilim ben.
Nasıl uçuyorsun?
Bak çete bir şey.
Kardeş.
Bak ismim normal.
Zaten G modda da normal oluyor. Ayaz. Git sen bakayım.
Aa!
Sen git de bunlardan yap. Adını unuttum bunların. Basamak yap. Bir daha uçma. Arkadaşlar Ayaz'ı linçlesin de. Bir dakika. Ayaz'ın kanalını açacağım. Bu kanalı linçleyin. Arkadaşlar bu kanala telif atın, tamam mı? Bu kanalı linçleyin bakın.
Oo baba biz bir tane daha su yapalım. Bekle biz kazan yapalım, bir tane yağmur yağmasını bekleyelim. Yani demir yok ki bizde.
Konuş artık.
Kazan demirlerle mi yapılıyor lan?
Sus lan bir. Arkadaşlar böyle bir şey yazarsanız çıkar galiba. Bu işte kanalı. Linçleyin bunu.
Roblox Time'ı kullanmıyorum ben.
Neden? Olsun yine de linçleyin arkadaşlar.
Ben ona video atmıyorum artık. Ben diğer kanala video atıyorum.
Ya ne yapayım oğlum? Senin kanalın adına abone olacağım. Ayaz bak şimdi sana bir görev vereceğim. Görevin adını biliyor musun? Öbür dünyaya gitmek. Biraz daha şey yapsana basamak. Yetmez bu. Ne kadar basamak. Sen basamak nasıl yapıyorsun oğlum da? Biraz fazla yanlış koydum da. Bu ne oğlum, ne yaptım ben? Ayaz yetmedi ya. Lan onları aşağı düşürme. Lan şunları doldur oğlum. Arkadaşlar ya da bu bölüm sadece takılma bölümü gibi bir şey. Biz burayı dolduracağız. Buraya bir tane alan yapacağız. Buraya mob farmı falan bir şey yapacağız işte. O din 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 dum ma din din dum dum tum tum tum. Ayaz gelsene, bir şey diyeceğim. Ne yapıyorsun oğlum? Sen ne diyeceğim söyleyeyim mi? Ne haber? Ama oha ya. Ama oha. Adam onu bile başaramıyor.
Ne?
Bir dakika. Oğuz.
Ne? O ses ne lan? O ses ne lan? Tum, tum. Arkadaşlar Ayaz nasıl dövülür V2 şimdi. Böyle suyu ıslat, suyu diyorum. Çubuğu ıslatırsınız birkaç kere. Ondan sonra Ayaz'ı bulursunuz. 2-3 tokat atarsınız, döversiniz, evet. Ya doldur şurayı. Ama o. Ne yapabiliriz? Ayaz çıktı. Pek de umurumda değil. Birazcık şundan kasak. Bir dakika, tahta var mı? O din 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 don ma din din din. Ya büyüyün artık siz de be. Biz neden bunları hep aynı yere koyduk ki? Bir buraya. Bir buraya. Bir buraya. Ne? Başarım geldi de. A milli kadın futbol şeyi bir şey başarmış da. Dinlemedim. Burası sıçramaz inşallah bu. Bu kadar mantıklı yani. <laughs> Böyle bir şey var yani. Ben neden bunu bir saattir yapmadım? Din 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 dun ma din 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 dun. Kaç kalmış lan bu? Tamam. Bu açık kalsın. Bu şimdilik açık kalsın. Ayaz geldiğinde ödeverim ben bunu. Tamam. Kırıldı. Ne diyor oğlum? Yavaş lan. Bu kadar da değil ama hadi. Heh, tamam. Yavaş. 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 Tamam mı? Tamam. Tung tung tung. Ben acıkmışım. Uhu.
Oğlum şey diyeceğim. Aşağıya atlarken F3B şu an açılı. Şimdi kendim falan da görüyorum. Şurada bir şey vardı. Evet. Yarasa olabilir. Acaba neydi lan o? Aa. Neydi lan o? Yarasadır yarasa. İnşallah yarasadır. O din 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 dun hadi. Oğlum biz toprağı nasıl toplayacağız ki? Toprak toplanmıyor ki. Ya da tüm toprakları yukarı çıkarsak. Aşağıya taşları koysak toprak alanında şey olur. Fidan falan ekebileceğimiz alan da daha büyük olur. Mantıklı. Çok üşendim ama şu an yapmaya. Bunun yarısı aşağı düştü he. Yarısı ya yandı ya aşağı düştü. Yavaş oğlum biraz, ne bu ya? Allah Allah. Tamam. Tamam açtım bunu. Oğlum yeni bir şey öğrendim lan. Burada elmas var. Bu açık durmasın oğlum götü. Bu arada Napoli Lecce maçı 1-0 olmuş. Sonraki bölüm 0-0. Bir önceki bölüm 0-0'dı. Bu arada bu bölümü bir önceki bölümden 3-5 dakika sonra falan çektik. Sorgulamayın. Ağaç büyümüş lan. Şunu kapat ya. Ne oluyor lan? Bir dakika, kolumu şey yapıyordum ben. Arada mouse'un şey kablolu olduğunu falan unutuyorum. Tavuk falan lazım oğlum bize. Ne yapacağız biz ya? Ya 4 ağaçlık şey mi olur? Arkadaşlar bu arada sonraki bölüm... Bu ne lan? Ben burada kaldım. Sonraki bölüm bu arada hiçbir şey olmayacak. Sonraki bölüm şey yapacağız. Mob farmı yapacağız da. Şu an sonraki bölüm çekemeyiz. Saat çünkü 10.30. Oğlum şöyle bir F5'e bastım, elma düşmüş lan. Arkadaşlar bir dakika şunu kapatayım. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Like atmayı unutmayın ve